Sahip olduğu sağlık ve wellness temalı oteliyle Kuzey Kıbrıs'ta ilk ve tek konumda bulunan kompleksimizden bugün sizlere bahsedeceğim. Emlak Dünyası'nın 11. bölümüne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs'ın Akdeniz sahillerinde sahip olduğu konseptle ilk ve tek konumda bulunan, içerisinde wellness ve sağlık temalı 5 yıldızlı oteli barındıran, kendi yat kulübü, marinası, su sporları aktivite merkezi, kendi üzüm bağları, kendi ormanı, spor aktivite merkezleri, amfitiyatrosu, çocuk oyun alanları, yürüyüş alanları, bisiklet parkurları, kendi bünyesinde ünlü şeflerin bulunduğu restorantı, yoga ve meditasyon alanları, özel spa merkezleri, açık hava masaj alanları bulunduran, huzur ve sağlık temalı, doğaya entegre ve aynı zamanda son teknolojiyi barındıran bu kompleksin görüntülerine gelin hep beraber bakalım. Görmüş olduğunuz bu kompleksimizde lansman fiyatlarımız halen devam etmekte. Sizler de en avantajlı teklifler için bizlere ulaşabilirsiniz. Unutmayın, Kaizenliler her zaman kazanır.